Evet, bakalım ne olacak kanalına hoş geldiniz. Şu anda sarımsak, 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 ondan sonra soğan, ondan sonra muz karışımı, doğal gübre yapacağız ve bitkilerimize vereceğiz. Bakalım ne olacak, sonrasına bakacağız. Bakalım ne olacak kanalına abone olmayı, beğenmeyi unutmayınız. Evet, şimdi bunu içine su katacağız. Evet, su katıp üç gün sonra ya da iki gün sonra ya da bir gün sonra ya da bir saat sonra vereceğiz. Fark etmiyor yani, bunun su, bunun şeyi ne olacak? Sıcak sudan katalım. Sıcak sudan açalım. Hemen akşama.